Bugün çok önemli bir suç duyurusunda bulunacağız. Tarihi bir suç duyurusunda bulunacağız. Niye derseniz, ee, onunla ilgili çok önemli açıklamalarda bulunacağım. Birlikte kanuni haklarımızı kullanarak Taksim İstiklal Caddesi'nde İmam Adnan Sokak önünde seçimlerle ilgili el ilanını dağıtırken bir sivil polis ekip arabası hışımla çok sert bir şekilde, çok düşmanca bir tavırda, çok hakaretlerde bulunarak bir anda araçtan inerek üzerlerimize küfür ederek hemen kaldırın bu masayı, kimden izin aldınız falan diyerekten sözlü sataşmalara giriştiler. Hal hareket davranış yönünden bir polisten ziyade bir mafyaya benzettiğimi açıkça söylüyorum yani. Gerçekten öyle yani. Burada da gelmiş olsa onları gösterdim. Genelde onlar bizim toplantıyı takip ederdi ama bugün gelmemiş. Maalesef Beyoğlu'nda emniyet içerisinde bir takım polisler, bir takım güçler adeta bir çete kurmuş. Kameralarının çekmediği yerlerde bir mahkemeler oluşturulmuş. Bu polis içerisindeki bu işkenceci çeteler bu ülkenin hakimlerine, savcılarına güvenmeden herhangi bir gözüne kestirdiği biri, herhangi bir günahsız biri, bu bir çiçekçi olabilir, bu bir midye satan biri olabilir, bu ailesiyle gezmeye gelmiş olan biri olabilir, bu herhangi bir turist olabilir, bu yaşlı bir insan olabilir, bu akıl hastası olabilir, bu sıradan herhangi bir insan olabilir. Bunları kameraların çekmediği özellikle kuytu alanlar, işte o mahkemelerin biri de şu köşedir. Mobesan'ı çekmediği yerlerden, o tuvalet aralarında, yıkıntı köşelerinde adeta bir mahkeme gibi küfür ederek, insanlara hakaret ederek, ağzına burnuna vurarak, tekmeleyerek, seni bizi kimse kurtaramaz, en ağır küfür ve galis şeylerde bulunarak, hakaretlerde bulunduğunu bizzat biz gözlemlemiştik ve bununla ilgili olarak yasa dışı bir şekilde kanuni hakkımızı kullanmaya müsaade etmediler. Kısadi şefkatleri olan evsizlere, güçsüzlere, açlara, cinsel kurbanlara, şiddet mağdurlarına, şefkat kapısı, yoksullukla mücadele ve ötekileri de İnsan Hakları Derneği'nin genel başkanıyım. Aynı zamanda Başbakanlık İnsan Hakları Danışma Kurulu üyesiyim. Yani ben haklarımızı söylememe rağmen o iki gözü dönmüş polis demekten utandığım iki iğrenç insan, en ağır küfürleri eden, polis teşkilatının içine eden, polis teşkilatını lekeleyen ve bu lekelikten dolayı vatan hainliğine bile suçlayabileceğim bu iki şahsiyetsiz insan beni ölümle ve tehdit ederekten ve kanunsuz şekilde arabanın içinde tehdit ederekten beni nereye götürdüklerini söylemediler. Ama arkadaşlarımın yüz elli beş kuytu alanlara götürüp sürükleyerek yargısız infaz yapmakla olmaz. Değerli arkadaşlar, ben bu suçlamaları yaparken, bu çalışmaları yaparken dün gece maalesef Maalesef bir vatandaşı yakaladılar. Karakola götürmek yerine, savcılığa götürmek yerine İstiklal Caddesi'ndeki Simit Dünyası'nın yanındaki Fransız Başkonsolosu Kültür Merkezi'nin yanına soktular. Ve yüzlerce vatandaş gördü, ben de gördüm. Hemen ben de bulunduğum yerden aşağı inip bırakmış. on tane polis acımasızca kafasını ezerek o insanı, kafalarına tekmeleyerek, onun görüntüleri de benim cep telefonumda, onun görüntüleri hastaneye kaldırdığımız görüntüler. Ve polisler aradığım halde, aracın plakasını verdiğim halde, o araçla gelerekten bunu öldüresiye dövdüler, kafasına bastılar, tekmeler attılar. Hiç kimse müdahale edemedi. Çünkü polisler orada kudurmuş gibiydi. Kudurmuş gibiydi. Tabir aynen bu. Ve haince orada o çocuğu yargıladılar ve öldü diyerekten köşede bir yere bırakaraktan yüz elli beş aradım. otuz dört A seksen altı yüz elli beş plakalı Vito marka polis arabasıyla birlikte o gencin linç edildiğini, ölmek üzere olduğunu söylediğim halde ve bu kişiyi sürükleyerek teslim edeceğiz arkadaşlar. Ve orada abi ne olur beni polislere teslim etme diye ağlamaya başladı bu kişi. Hep bize böyle yapıyorlar. Hep bizi ülkemizden soğunduruyorlar. Hep bizi kahrolduk. Nasıl bulamaz buraya ambulans? Hep ambulans bile bile geç geldi. Ve çocuğu götürdük. Beyin kanaması, travması çekildi. Bunu söylüyorum. Burada Beyoğlu polisindeki bir kısım polisler. Tamam çok çalışıyorsunuzdur. Tamam. Ekonomik yönden yeterli paranız yoktur. Her şey tamam. Her şey tamam. Hepsinin yanındayız. Ama niçin bir vatandaşı yargısız infaz yapıyorsunuz? Siz hakim misiniz? Savcı mısınız? Nesiniz? Bela mısınız? Vatan haini misiniz? İşkenceci polisler vatan hainidir arkadaşlar. Bu ülkeyi bölmek isteyenlerin arasında doğuda aramayın terörü. Doğuda aramayın, Güneydoğu'da aramayın. Teröristler burada ve bellerinde silah var. Polis rozeti var. İşte biz Başbakan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın İçişleri Bakanımıza hepsine bunları anlattık tek tek detaylı olarak şahitleriyle, belgeleriyle postalayacağız. Yeter! Allah'tan korkmaz, utanmaz. Vatan hainisiniz. Bakın bir şey söylüyorum. Bir saat milletvekillerine rica ediyorum. Savcılara, hakimlere rica ediyorum. Sivil toplum kuruluş yetkililerine rica ediyorum. on beş dakikanın dışı Beyoğlu'nun sokaklarında gezin sivil kıyafet. Normal değil ama bazı polisler bu devlet düşmanı. Bölücülük yapıyorlar. Bunu kabul edin. Kaç kişi diyor, abi sadece doğulu olduğum için dayak yiyorum burada diyor. Bunu yazın. Hainlik burada.
Ben doğulu olmadım halde bunu bir ayda gördüm. İyi ki görmüşüm. İyi ki bu şerefli, onurlu, bağımsız milletvekili adaylarına destek vermişiz şefkatleri olarak. Büromuz da zaten süslü saklı sokakta. Şu an ben bir polis tarafından basılıp kurşunlanma endişemiz bile var arkadaşlar. Biz fuhuş mafyasıyla mücadele ederken, bilmem nerelerle mücadele ederken karşımıza polisin içerisindeki bir takım örgüt çıkıyor. Bakın, vicdanlı polisler bunlarla başa çıkamıyor. Çünkü bunların psikolojisi bozulmuş. Tedavi edilmesi lazım. Akıl ruh sağlıkları kontrol edilmesi lazım. Arkadaşlar, bunu herkes görsün. Bakın, herhangi bir uzman bir psikiyatri gelsin. Özellikle Beyoğlu'ndaki görevli polis memurlarını, işkencecileri bir muayene etsin. Ve acı olan ne biliyor musunuz? Bunların çoğu yeni polis. Yeni polis. O gün de şov yapıyor demişler. O kişiler, hayır, tamam mektuplarımızı gönder.
Şov yapmıyor.
Bir saniye bakın, bu Cumhurbaşkanı şunu gönderin.
Elinizi neden? Tamam elini, elinizi neden bana?
Tamam, şunu gönderin. Tamam şunu gönderin. Onu gönderin.
Niye bağırıyorsun?
Tamam ben size alabilir miyim? Beyefendi.
Sizin bana bağırıyorsunuz var.
Kapıyı açılan bir şey verin ben. Bazı işkenceciler var.
Hayır, dokunamazsın.
Bir saniye kolumu niye bırakıyorsun?
Kimliğinizi gör.
Ya tamam kardeş.
Ne demek çeker ya? Ne demek çeker?
Ya tamam.
İşte, işte emniyetin bakanlığı bu. Sizin gibi polisler namus satıyor.
Ya kardeşim ben bazılarını kastediyorum.
Kadınsız satıyorsunuz.
Kolun kırılacak. Tamam bineyim arabaya.
Şerefsizler.
Arabayı getir, araba yürü.
Kolun kırılacak.
Ne demek oluyor? Görmüyorsun. Görmüyorsun. Hayır, niye terbiyesizlik yapıyorsun?
Otur arabaya, otur. Otur kardeşim.
Çek abi, çek çek çek, tamam tamam.
Evet. Buyurun işte.
Gel. Dur dur dur.
Buyurun işte. Bu devletin üstünü.
Dur hey.
Buyurun. Buyurun.
Bunu da bunu da.
Gelirim. Benim bir korkum yok ki ne?
Bizim araba. Tamam bunu al. Bizim araba. Orada yeri. Orada yeri. Bizim araba. Gel.
Buyurun.
Gel buraya. Buyur gel.
Bayan personel yok mu?
Geç. Geç. Sadece Geç sadece siz biniyorsunuz.
Hayır, bayan personel istiyorum ya.
Bak.
Hayır ben.
Sadece sen biniyorsun. Sadece siz biniyorsunuz zaten. Geç şöyle.